Gri tüylü, kıvrık kulaklı bir kedi vardı. Adı Mırnak'tı. Bir gün ormanda büyük bir yangın çıktı. Tam o sırada Mırnak kulaklarını dikti ve gözleri ışıldadı. Süper kahraman kostümünü giydi, kırmızı pelerinini savurdu ve hızla dışarıya uçtu. Yangının nerede olduğunu anlamak için bir binanın tepesine çıktı. Alevlerin arasında kalmış minik kaplumbağa Mırnak'a seslendi.
İmdat, yardım edin.
Alevlerin arasına dalan Mırnak derin bir nefes aldı ve buz gibi bir nefesle yangını söndürdü. Kaplumbağayı bulduğunda hemen kucağına aldı.
Korkma, artık güvendesin.
Dedi yumuşak bir sesle. Onu güvenli alana taşıyıp ilk yardım yaptı. Sonra veterinere götürdü. Kaplumbağa serum takılı halde yatakta gözlerini açtı ve hafifçe gülümsedi.
Teşekkür ederim. Süper Mırnak.
Dedi minnetle. Ve o günden sonra Mırnak herkesin kalbinde bir kahraman oldu.